Çek abi çek, bu hadi bak güzel.
Haberler. Balık Gürpınar ilçesi kırsalında mayın patlaması sonucu bir asker şehit oldu, bir asker yaralandı. Gürpınar kırsalı Aktaştepe mevkiinde arama tarama
Haydi gençler. Ya bu müzikte gençlerin ayağı ayağı ayağı.
Facebook gitti ya. Facebook'u kaçırdınız ama.
Köyün ismi değişmiş. Başka hadi değiştirdiler köyün ismini. Maksit Mor değildi. Başka bir başka bir isim vardı. O köyü değiştirdiler.
Ermeni köyü, Ermeni köyü olabilir.
He?
Burası bir Ermeni köyü olabilir.
Eski ismi böyle değildi.
Acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı?
Vermedi bak, görüyor musun?
Refahiye.
Ee, işte bastonunuzu buraya dikseniz ağaç yeşerir şeklinde e, açıklamaya çalıştığı vadileri hep birlikte gördük. O yeşilin e, bin bir tonlu, tonlu ve verimli toprakları. Biliyorsunuz zaten Anadolu coğrafyası e, önemli bir coğrafya. Asya ile Avrupa arasında bir köprü. E, aslında köprü değil. Ben buna e, çok da taraf bakmıyorum. Asya ile doğanın eşsiz güzelliği içinde bulabiliyorsunuz. Biraz ilerlediğiniz zaman bir anda tarihin derinliklerindesiniz. Biraz daha gidiyorsunuz, Kral Midas'ın kulaklarına geliyorsunuz. Ee, çok ilginç bir coğrafya. Bir tarafta Çanakkale, işte diğer tarafta Sarıkamış, ee, Edirne'den Kars'a her tarafı e, değişik güzelliklerle, değişik zenginliklerle çevrili. Yeraltı zenginliklerini, kültürel zenginliklerini hiç saymıyorum bile. Bunları hepiniz zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla ülke üzerinde e, oynanan bir takım olaylar, e, oyunlar, yapılan planlar, taktikler, stratejiler her devirde vardı, her çağda, e, her dönemde. Tabii ki günümüzde de devam ediyor. Özellikle Birinci Dünya Savaşı esnasında bu planların en büyüklerinden bir tanesi e, hayata geçirilmeye çalıştı ve hala da onun sancılarını çekiyoruz. Biliyorsunuz Ermeni meselesi. Artık bu bölgeden sonra Ermeni meselesinin en azından ne? Eylül bin dokuz yüz on sekiz sonlarında Ermenilerle müzakereler için Erivan'a gittik. Müzakerenin yapıldığı binanın önündeki meydanda elli altmış bin Ermeni toplanmıştı. Ermeni hükümetinin Dahiliye Nazırı olan Aram Halil Paşa bir nutuk vermek üzere halkın arasına karışmasını rica etti. Bu teklifi kabul ettik. Fakat ben sıfırı tüketmiş durumdaydım. Zira bunların hepsi bizim memleketten çıkardığımız Ermenilerdi ve hepsinin bir yakını, e, savaş esnasında hür bir vatan kurmak için el birliği ettiğim Ermeni milleti. Vatanımın en korkunç ve en acı günlerinde vatanımı düşmana teslim ederek tarihten silmeye çalıştıkları için son ferdine kadar da yok etmeye çalıştığım Ermeni milleti. Bugün Türk milletinin alicenaplığına sığındığı için huzura ve rahata kavuşturmak istediğim Ermeni milleti. Eğer siz Türk milletine sadık kalırsanız size elimden gelen her şeyi yapacağım. Eğer yine bir takım şuursuz komitacılara takılarak Türkiye ve Türk milletine ihanete kalkarsanız, metin bakanlık arşivlerinde de mevcut. Yani şüphesi olanlar internetten girdiklerinde sanal ortamda e, Bu, bu dokümana ulaşabilirler. Burada ulaşa-, ulaşabilirler. Hatta altına not alıyordum normalde ama bu benim çıkardığım orijinal doküman değil. El, elimle yazmıştım. Talat ve Ali Paşa aynı dönemde zaten, e, o bölgede çalışmış komutanlardan. Evet, o isim karışıklığı olmuş. Onu ben de fark ettim. Doğru söylüyorsunuz.
Aferin çocuğum.
Herhangi bir soru var mı acaba? Alabilirim. Aşağı iniyoruz. Ee, iki bin yüz altmış, iki bin yüz altmış metre.
Sakal tutan geçidi.
Diğeri iki bin yüz doksandı.
otuz kilo eksik.
Bunu incelemiş miydiniz? Arka birine vermiştim ama. Bunu sizden geri aldım ya, vereyim geri, istiyor musunuz? Koyayım mı dosyama?
İlyas Bey, haritayı bir alabilir miyiz lütfen?
Ee, şey mi istiyorsunuz şu harita?
Teşekkür. Zaman Ağrı turun otobüsü uçmuştur be, biliyor musun?
Efendim abi?
Ağrı turunda bir otobüs uçmuştur aşağıya. Onda da bir yirmi kişi öldü yani.
Hmm.
iki binde mi olacak? iki bin birde mi ne? Prenses. İranlılar geliyor abi.
Hı hı.
İran otobüsü be. Çek, yakışıklı olsun acık. Mehmet Bey.
Evet.
Telefonlar yine açık vallahi. Bak araba nasıl sarıyor frenleri bak.
Bir daha anons yapın lütfen bu telefon.
Vallahi kimse dinlemiyor.
Otobüse binince lütfen uyarın hep.
Araba bak nasıl fark ediyorsunuz değil mi?
Evet, lütfen telefonlarımızın tamamını kapatabilir miyiz? Yani şey yapacağım artık, listeyi al. Ha.
Ya herkes açsın.
Arkadaşlar güvenliğiniz için lütfen kapatalım.
Şansımıza diyelim gidelim.
Lütfen. İlyas. İlyas. Allah korusun yani. Frenler tutmayabilir. Tehlikeli bir bölgedeyiz.
Şehir merkezine fark etmiyor.
İlyas Bey teşekkür ederim.
Özellikle şeyi açıklamak istiyorum. Yani, e, dikkat ederseniz genelde bu telefondan kaynaklı kazalar hep böyle geçitlerde, yüksek tepelerde, uçurumlar.
Klimaya da veriyor, frene de veriyor. Frenler bak.
Mesela frenin saldığını söylüyor kaptan şu anda. Ben çok anlamıyorum ama net tutmuyor diyor. Onları lütfen kapatalım. Ee, sakal tutan geçidi kötü bir anı olarak kalmasın kimse için.
Buradan giden araba varsa aşağı kaçtı.
Şimdi telefon çekmiyor. Bir çekiyor, bir çekmiyor.
Bir kişi, iki kişi bilmem ne, tamam mı?
Bir anda parası bir geliyor. Gidiyor kontörden açıyor telefonu konuşuyor. Onlar oradan numarayı söylüyor, buranın numarası veriyor, onlar oradan açıyorlar, bedava konuşuyor.
Zaten bu tip sorunlar gelişmekte olan ülkeler içindir. Bizler bir pazar olduğumuz için elbette ürettikleri yeni modelleri bizim üzerimize deneyecekler.
Evet. Bin liraya satarlar. Bir ay sonra yeni bir model daha. Hadi o
Elbette, elbette. Gelişmekte olan ülkelerin ortak sorunu. Ortak kaderi. Hep sürüşler, üretimleri şekilde gelişecekler.
Saat kaç ile yaparsa. Tam Bakırcı açarsa duracağım.
Orada özel bir yer var mı?
Sağ tarafta Bakırcı açarsa aşağı iniyor, bir kat aşağı iniyor. Yine sağında yaptırıyoruz.
İndirim indirim yap. İndirim falan yaptırabileceğim bir yer var mı?
Neyle?
Bakırcılar'da Antep'te hani bayağı güzel bir indirim yapmışlardı.
Vallahi ya vardı orada kendileri dolaşsınlar, dolaşsa da dolaş.
Doğru, doğru söylüyorsun ya.
Yardımcı ol canım, bu kadar değil mi?
Şimdi sen indirim yaptın diye bir dükkana gidiyorsun, herkes dağılıyor. Adam indirim yapıyor, iki kişi alışveriş yapıyor.
O zaman şey yapalım. Bakırcılar Çarşısı'nı gösterelim. Bir de e, şuradan alacağım sizi diyeyim.
Gel abi ben. Pazarda gelin. Verdiği fiyatın yarısını verin. Nasıl iyi fikir değil mi?
Abi vallahi güzel bir fikir. Uyardığınız iyi oldu.
Ondan sonra taş, olta taşı, tespih, öyle küpe bir şey almak isteyen olursa
Almasınlar burada Erzurum.
Gel.
Erzurum'da yok yok. Erzurum'da Nil kuyumculuk var.
Tamam, oradan alırım ben.
Orada gereken in burada siparişi vermiştir. İkinci turlar çekmiştir. Şimdi olta taşı da taşı parlak görürsün ama Rus taşıdır o. Bilemezsin yani. Taşın gözünü.
Vereceğim ben onların ipuçlarını, merak etme, oraya girme.
He?
Ben onların ipuçlarını söyleyeceğim, nasıl anlayacaklarını falan.
He.
Merak etme.
Orada şeye güvenmesi lazım esnafa yani. Şimdi şöyle bak, Allah'a yakın kula uzak gelmişiz.
Dikiyorlar, olmuyor.
Çiftleri o şekilde yapacaklar.
Evet.
Bizim, bizim kızımız da oradan bölge şefi de biliyorsun.
Öyle mi? Doğru.
Fırat'ın yolu bunlar ya.
Yani doğru söylüyorum değil mi? Tamam, sıkıntı yok.
Bir de şöyle heyelanı önlemek için var ya, çimlendirme de yapabilirler. Değil mi?
Neyse ki ağaçlar için yapmış.
Var heyelan.
Bir tek ağaçta tutulmaz. Değil bir ağaç.
Fren tutarız, görüyorsun değil mi? Demin ne yapıyordu? Böyle hopluyordu. Fren çektikçe. Yekindiriyordu abi.
Bir dükkandan alışveriş e, yapabileceksiniz. Bakırcılar Çarşısı'nı gösterdikten sonra sizi serbest bırakacağım alışverişiniz, alışverişleriniz için. Ve saat birde e, yemeğimizi yemiş bir şekilde e, size göstereceğim araç buluşma noktasında buluşacağız. Saat birde ve yemeklerimizi yemiş bir şekilde. E, biraz burada vakti uzun tutuyoruz. E, Erzincan'da bol miktarda böyle pide, işte ne bileyim döner tarzı güzel yapan restoranlar var. Bir tanesini biz size yolda geçerken tavsiye